Metehan bu Jenga'dan eğer düşürürse ve ne kadar çok taş alırsa onları cezalarını yapacak video bittikten sonra.
Duyuyorum. Nasıl alacağım? Bu da tini. Hayır.
Metehan başladı hemen. Bakalım ilk cezası rakibine bir ceza ver. Neyse zaten. Tamam peki neyse onları biz videodan sonra video bitince yaparız. Bakalım kedi taklidi yapacaksın. Hadi devam et Metehan. En üsttekini yapmak yok.
Ya.
Hadi dursana bir.
Bu da tini yapacağım.
Bakalım. Bir bilmece soracaksın bana. <laughs> Neyse en azından Metehan bilmeceler biliyor.
Bir tane daha çektim.
Tekrar blok çekecekmiş. Neyse bunu
Dur şurada tini.
bu sayılmasın.
Bunu çekemem ki. Bunu herhalde.
Bu sayılmasın arkadaşlar. Çünkü tekrar blok çek deyince.
Sunu.
Bakalım. Ah düştü. Hayali bir halat çek. Neyse devam et bakalım. Tamam tamam. Kameranın dibine giriyorum. Vallahi rekor kırıyor resmen ya. Ben sanıyordum ki hemen bitecek bu short videosu. Bir müzik aleti taklidi yapacağım.
Hadi hadi hadi.
Bakalım Metehan'ın şu an cezası 5'e geldi. Şu an tam 5 cezası birikti. Hadi.
3, 2, 1.
Hala düşmedi. Ay. Ver ver şunu. Tamam devam et. Devam et bakalım.
Hayır düşmüyor.
Gönder gelsin bakalım.
Hayır düşmüyor arkadaşlar. Dur şunu çekmeyeceğim. Şunu çekeyim ben. Ama bir tane masti. Bu. Oo baby.
Bakalım sol elle bir blok daha çek. Neyse bu da.
Abo.
Neyse bu zaten sayılmıyor. Bu sayılmıyor arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Hala cezası 6.
Bir tane.
Şu anda hala cezası 6 Metehan şimdi de. Ve düştü.
Ya.
Elindeki ne? Elindeki ne? Ayakla 10 kez zıpla. Evet arkadaşlar, Metehan'ın tam 7 tane cezası oldu. Ve şimdi video bitti. Hoşça kalın.